Selam arkadaşlar. Euro iki bin yirmi grup mücadelelerinde son müsabakalar oynanıyor. C grubunda Ukrayna Avusturya ile yirmi bir Haziran'da karşı karşıya gelecek. Mücadele Türk saatiyle on dokuz sıfır sıfırda başlayacak. T R T Spor'da naklen yayınlanacak mücadelenin hakemi Cüneyt Çakır olacak. Cüneyt Çakır'ın ekibinde arkadaşlar Bahattin Duran ve Tarık Ongun eşlik edecek. Gerçekten güzel bir mücadele olacağını düşünüyorum. Çok kafa kafaya geçecek bir mücadele olacaktır. Çünkü baktığımız zaman Hollanda grupta altı puanla lider. Kuzey Makedonya'nın puanı yok. Kuzey Makedonya ile Hollanda oynayacak. Oradan büyük ihtimal Hollanda kazanır ve Hollanda açıkçası gruptan çıkmayı da garantiledi. Ama Ukrayna Avusturya'ya bakacağımız zaman arkadaşlar puanları aynı. Attıkları gol ve yedikleri gol de aynı arkadaşlar. Averajları eşit. Yani baktığımız zaman arkadaşlar iki takım arasında kıran kıran bir mücadele olacak. Gruptan çıkmayı kim hak edecek, kim gruptan çıkacağız bunu göreceğiz. Puanı alan takım gruptan çıkmayı garantileyecek. Kaybeden takımın da en iyi üçüncü olarak çıkma ihtimali var. Baktığımız zaman şöyle de özellikle Avusturya en iyi üçüncüler sırasında iyi bir konumda bulunuyor. Dediğim gibi gerçekten iki takım da birbirine denk baktığımız zaman oynanan futbol, oynadıkları iki mücadeleye baktığımız zaman iki takımın da birbirine denk olduğunu görüyoruz. İki takım da Hollanda'ya mağlup oldu. Kuzey Makedonya'yı yenmeyi başardı. Şimdi karşı karşıya gelip bir üst tur biletini almak için savaşacaklar arkadaşlar. Şöyle genel olarak bakacak olursak bugüne kadar Ukrayna ile Avusturya arasında oynanan iki maçta taraflar birer galibiyet aldı. Ukrayna ile Avusturya arasında oynanan iki maçta toplam sekiz gol olurken arkadaşlar maç başına dört gol gibi bir ortalama var. İki takımın mücadeleleri gollü geçiyor. iki bin on bir ve iki bin on iki yılında karşı karşıya gelmiş iki takım. İlk mücadeleyi iki bin on bir yılında Ukrayna iki bir, ikinci mücadeleyi iki bin on iki yılında Avusturya üç iki kazanmayı bilmiş. Son form durumlarına bakacak olursak arkadaşlar Euro iki bin yirmi öncesi oynanan hazırlık mücadelelerinde Ukrayna önce Kuzey İrlanda'yı bir sıfır, daha sonra Güney Kıbrıs'ı dört sıfır yenerek oldukça moralli bir şekilde Euro iki bin yirmiye geldi. Euro iki bin yirminin ilk mücadelesinde Hollanda ile karşı karşıya gelen Ukrayna o maçta güzel bir performans sergiledi. Belki şansları yanında olsa o maçtan sıfır puan yerine bir puan çıkarabilirlerdi diye düşünüyorum. İleri hattında özellikle Yarmolenko ve Yaremchuk çok güzel işler yapıyorlar. Turnuvaya damga vuruyorlar diyebiliriz. İkinci mücadelede arkadaşlar Ukrayna Kuzey Makedonya ile karşı karşıya geldi. iki sıfır öne geçtiği mücadele daha sonra bir gol yiyerek iki bir mücadeleyi kazandı. Gerçekten güzel bir futbol oynadı arkadaşlar bakıldığı zaman ve kazanmayı bildi. Özellikle dediğim gibi Yarmolenko ve Yaremchuk'la beraber çok güzel işler yapıyorlar. Göze hoş gelen bir futbol oynuyorlar. Avusturya'ya bakacak olursak arkadaşlar Avusturya Euro iki bin yirmi öncesi oynadığı hazırlık mücadelelerinde önce İngiltere'ye bir sıfır mağlup oldu ve Slovakya ile de sıfır sıfır berabere kaldı. Oynadığı son iki hazırlık maçında puan alamayarak Euro iki bin yirmiye geldi ve açıkçası birazcık düşündürdü bu durum Avusturya taraftarlarını. Oynanan ilk mücadelede Kuzey Makedonya karşısında güzel bir futbol oynayarak üç birlik bir galibiyetle turnuvaya başladılar. Bu da onlar için tabii ki moral oldu.
Diğer mücadelede Hollanda'ya karşı iki sıfır mağlup oldular ama kaçırdıkları da çok gol var. Birazcık şanslı olsalar belki Avusturya'da Hollanda'dan puan kapabilirdi. Şimdi iki takım karşı karşıya gelecek. Ben mücadelenin kıran kırana geçeceğini ve turnuvanın en güzel maçlarından birisi olacağını düşünüyorum. İki takım da açık futbol oynuyor. Hem gol atmaya hem gol yemeye müsait iki takım. Bol gollü bir mücadele izleyip futbola doyacağımızı düşünüyorum. Bakalım gruptan çıkmayı kim hak edecek? En iyi olan gruptan çıkmayı hak etsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.